Merhaba arkadaşlar, bugün size bir kitap tanıtımı ile geldim. Size tanıtacağım kitabın adı Saftirik Greg'in Günlüğü Olanlar Oldu kitabı. Bu kitap Saftirik Greg'in Günlüğü serisinin son kitabı, gördüğünüz gibi 19. Bu seri 19 kitaptan oluşuyor ve gördüğünüz gibi şu böyle kitapları var. Ben bütün seriyi severek okudum. Çok eğlenceli bir kitap. 4. ve 3. sınıflara öneririm. Çok eğlenceli dediğim gibi. Ben çok severek okudum. Size de öneririm arkadaşlar. Bu kitapta Greg'in ailesi bir kumsala gidiyor ve kumsalda yaşanan olayları anlatıyor kitapta. Ve kitap yine böyle bitiyor. Yani kitabın başından sonuna kadar neredeyse böyle geçiyor. Kumsalda olanları anlatıyor. Size daha fazla tüyo vermeyeyim, heyecanı kaçabilir. Bay bay.